Arkadaşlar herkese merhaba. Spor Toto yirmi altıncı tahminleriyle beraber olacağız sizlerle. Öncelikle geçen haftadan bahsedecek olursak, geçen hafta kuponumuz on ikide kaldı. on beş bilenler yine güzel bir rakam ikramiye kazandı tabii ki. Yani geçen hafta da çok büyük bir meblağ bir kupon yapmadık biliyorsunuz. Yani güzel bir sonuç aslında. Daha yüksek meblağlarla on beşte yakalayabilirdik. Ama amacımız düşük bütçeli kuponlarla bu parayı elde etmek. Bu haftaya geçelim direkt. Beşiktaş Gaziantep. Bu maça ben arkadaşlar tabii ki favori Beşiktaş. Büyük bir sürpriz bekliyorum. Puan kaybetmesini bekliyoruz Beşiktaş'tan bir yerde ama e, tabii ki puan kaybederse Toto'da biliyorsunuz sürpriz yakaladığınız zaman yüklü miktarda para kazanma şansınız artıyor. Konya Fenerbahçe. Konya Fenerbahçe evinde Konya e, oynuyor. Fenerbahçe bu sene kendi evinde kötü, deplasmanlarda iyi. Fenerbahçe'yi favori olarak görüyorum. iki oynuyorum. Galatasaray Sivas evinde kazanacaktır diye düşünüyorum. Trabzon Alanya. Toplu oynamayı çok seven Alanya Spor'la Trabzon oynuyor. Trabzon Kasımpaşa'yı da dün hep bir sıfır, iki bir bu şekilde maçlar kazanıyor zaten. Ben buradan bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Ee, diğer maça geçecek olursak Denizli Yeni Malatya Spor. Denizli'ye bir vermek istiyorum arkadaşlar. Fatih Karagümrük Ankara Gücü. Ankara Gücü e, alt sıralardan kurtulmak için uğraşıyor. Kara, Fatih Karagümrük tabii ki sağlam bir takım. Bir beraberlik çıkacağını da buradan bekliyorum. Gençler Birliği Başakşehir. Artık Başakşehir'in bir üç puan alma vakti geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hatay e, Kayseri. Hatay e, form durumuna bakılırsa e, yani gayet formda, güçlü bir kadrosu takımı var. Ben evinde kaybetmeyecek, kazanacağını düşünüyorum. Antalya Kasımpaşa. Antalya yenilmiyor. E, önceliği. Kasımpaşa istikrarsız zaten bildiğiniz gibi. Evinde de Antalya bir şekilde atıp kazanacaktır. Göztepe Erzurum. Erzurum e, en son Karagümrük'le iki iki kaldı. Erzurum da alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor. Bence Göztepe'ye puan kaybetmeyecek arkadaşlar. Mönchengladbach Leverkusen e, iki tane formsuz takım. Beraberlik almak istiyorum. Bayern Münih evinde alacağını düşünüyorum. City United. Ben bu maçı kapatmak istiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde Atletico Madrid, Real Madrid bu maçı da kapatmak istiyorum. Juventus'un evinde kazanacağını düşünüyorum ve bu şekilde bir on sekiz T L'lik kupon oluşturdum. Yani bunu kendiniz revize edebilirsiniz. Bütçeniz daha yüksekse daha fazla çifte şansla kuponu E, tutma oranını arttırabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.